Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, sizin dolunayınız. Tabii ki en güçlü etkiyi alacak burçlardan biri sizsiniz. Duygularınızın güçlendiği, tutkularınızın arttığı bir dönemdesiniz. Dolunay bir yandan ilişki dinamiklerinizi hızlı, değişken, sürpriz etkilere açık, bir yandan da yönetici gezegeniniz Mars Aslan'da olduğu için kariyer alanında bir mücadele ve burada önemli bir enerji var. Yani yaşamınızı, geleceğinizi etkileyecek, toplumdaki statünüzü etkileyecek değişimlere de açık bir dönemdesiniz ve tüm bunlar belki ilişkilerle birlikte olabilir. Bir evlilik kararı, belki bir işbirliğine bakış, belki bir ayrılık, boşanma, yer değiştirme ve benzeri işten ayrılma ve benzeri konularda da önemli etkiler olabilir hayatınızda. Her ne oluyorsa Mars size gerekli mücadeleyi, girişim enerjisini veriyor şu anda. Yaptıklarınız görünür hale geliyor, çabalarınız sonuç veriyor sevgili akrepler. İş kariyer dışında ilişki